Gençler, kendini genç hissedenler, Deneyen Adam kanalından hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir alışveriş deneyim videosuyla yine karşınızdayız. Ne aldık, nereden satın aldık hemen geçelim. Behringer'in B H dört yüz yetmiş Stüdyo Monitör kulaklığını satın aldık. N on bir üzerinden, ismi hakikaten cezbedici bir firmadan aldık. Sesçi Baba. Ferdi Baba, Müslüm Baba, Orhan Baba'dan sonra Sesçi Baba diyorum. Hakikaten ürünü güzel göndermişler. Gerçi biraz ezilmiş ama korunaklı göndermişler ve anında gönderim oldu. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Adı üstünde stüdyo monitör kulaklığı dostlar. Bakın Behringer'in daha değişik kulaklıkları da var. İlk başta tereddüt ettik fakat yorumları okudum. Yorumlarda profesyonel bir arkadaş güzel bir yorum yapmıştı. O yüzden satın aldım. Aldığıma memnun muyum? Hakikaten memnunum. Bu fiyata, fiyat performansın üstünde güzel bir ürün satın aldım. Fakat arkadaşlar satın alacaklar şuna dikkat etsin, tekrarlayayım. Stüdyo monitör kulaklığı. Ha, telefonda kullanamaz mısınız? Kullanırsınız. Bilgisayarda kullanabilir misiniz? Kullanırsınız. Ama dediğim gibi normalde stüdyo monitör kulaklığı. Peki firma bize ürün hakkında ne bilgi vermiş? Onları bir size ilk önce bir aktarayım dostlar. Genel özellikler: kompakt stüdyo izleme kulaklıkları, kırk milimetre çapında dinamik sürücüler, tam bas ve ayrıntılı yüksek sesler sağlayan geniş frekans tepkisi yirmi hertz, yirmi kilohertz demiş. Hakikaten frekans tepkisi oldukça geniş aralık. Taşınabilirlik ile birlikte olağanüstü ses kalitesi, hareket halindeyken müziğin keyfini çıkarmanızı sağlar. Olağanüstü A S yalıtımı ile tutarlı bir dinleme ortamı sağlar. Rahat yastıklı kulak petleri ve ayarlanabilir kafa bandı ile kompakt katlanabilir tasarım demiş. Dostlar hakikaten dizayn çok güzel. Kulağa oturuşu çok güzel. Zaten videonun devamında <laughs> ne yapacağız? Kutuyu açacağız. Ürünü göreceksiniz. Fakat şunu da aktarayım. Tekrarlayalım. Bu tür kulaklıkları rahatlıkla cep telefonunda kullanabilirsiniz. Sadece cep telefonunda kullananlar performans almadım demesinler. Stüdyo monitör kulaklığı. Şu an ben bu kaydı yaparken bu kulaklığı kullanıyorum. Sound Blaster'ın Creative'i var bende. Mükemmel bir ses alıyorum. Bilginiz olsun. Şimdi gelin yorumlara okuyalım. Dediğim gibi yorumlar demeyeyim. Bir yorum benim için oldukça önemliydi dostlar. Basalım yorumlara. İsmini izinsiz kullanıyorum, kusura bakmasın Hüseyin Bey. Hakikaten güzel bir açıklama yapmış burada Hüseyin Horzum. Stüdyo monitörü demiş. üç tane ünlem koymuş dostlar. Bu diyor kulaklığı telefona taktığınız zaman diyor bu kulaklığı kötülemeyin diyor. Bunun için güçlü bir çıkışa ihtiyacınız var diyor. Driver empedansından bahsetmiş. otuz iki ohm olduğu için diyor güçlü bir ses çıkışına ihtiyaç var diyor. Hakikaten güzel söylemiş.
Beklentiniz o yönde olsun. Stüdyo. Evet dostlar, ürün kargodan geldi ama görmüş olduğunuz gibi hırpalanarak geldi. Oysa ki narin bir kulaklık. Girişte bilgileri verdik. Masaüstü biraz kalabalık, kusura bakmayın. Bakın arkada bir mikroskop var. Onun tanıtımını yaptık. Asus i beş ve en arkada H P'miz var, i üç. Onların tanıtımını yaptık. Masa o yüzden kalabalık. Sizlerden özür diliyoruz. Fazla uzatmayayım. Ürüne geçeyim. Kutu bu şekilde karşımıza çıkıyor. B H dört yüz yetmiş serisi. Bakın stüdyo monitör kulaklığı diyor. Zaten girişte ne yaptık? Bu bilgileri aktardık ve kıymetli bir insanın ne yaptık? Yorumlarını da sizlerle paylaştık. Şimdi merak ettiğim olay Behringer'in bu alet nerede yapılmış? Onu çok merak ediyorum. Birazdan odaklanacağım. Zoom'la yapacağım ve fokuslayacağım dostlar. Daha yakından göreceksiniz. Bakın Almanya'da dizayn edilmiş, Çin'de yapılmış. Bu olay yeni moda olay. Daha önce balık avı malzemeleri tanıtıyoruz biliyorsunuz. Birçok balık avı malzemesi tanıttık. Aynı olayı ben bir misina da gördüm. Almanya'da dizayn edilmiş de diyor, Çin'de yapılmış diyor. Fakat bu kulaklığa gülemiyorum. Niye? Ben bu kulaklığı bu fiyata dostlar çok sevdim. Sizler de birazdan göreceksiniz. Kutuyu açalım. Allah'tan başına bir şey gelmemiş. Ve şöyle aktarayım. Ben bunu denedim. Tekrar kutuya koydum sizler için. Kutusunu da göresiniz diye. Çok güzel bir... Evet, sizler için flash'ı da açtım. İlk önce jack'tan gideceğim dostlar. Kimisi altı yirmi beş der, kimisi altı buçuk der. üç buçuk desteği var mı? Tabii ki var. Mükemmel yapmışlar. Bakın normal üç buçuktan altı yirmi beşe değil de vida sistemi yapmışlar. Büyütmek istediğiniz zaman bakın vidalıyorsunuz ve sabitleniyor. Audigy ses kartım var bilgisayarımda. Eğer diğer aparatı kullanırsam ne yapıyor? Kablo, bu kulaklıktan bahsetmeyeyim, diğer kulaklıktan bahsedeyim. Kablo böyle oynadıkça diğer aparat cızırtı yapıyor. Fakat bunda mükemmel bir düşünce, mükemmel bir tasarım var. Sabitliyorsunuz. altı buçuğa altı yirmi beşe takın. Kablo oynasa da ne oluyor dostlar? Cızırtı olmuyor. Ben bu özelliğini de çok sevdim. Başka sevdiğim bir özellik daha. Bakın spiral bir kablo sistemi var. Yani ne yapıyoruz bu şekilde? Esneyebildiğimiz kadar esniyoruz ama fazla esnemeyin.
Kablomuz kırılmıyor ve sağlıklı bir şekilde bize kalıyor ki alt kısımda da bakın güçlendirilmiş bir bölüm var. Gelelim başka sevdiğimiz özelliklere. Bakın. Deriye benzer bir materyalle kaplanmış. Rengi çok hoş. Yanlar gri. Bakın. Amblemi, logosu. Kulaklar tam olarak, kulaklar çok büyük değilse benimkiler küçük. Şu kısma rahatlıkla giriyor. Ve bir artısı daha, dışarıdan minimum ses alıyor. Ha, davul zurna çalıyorlarsa bilemiyorum ama evde rahatlıkla notebook'uma takıyorum dostlar veya üstteki bilgisayarıma takıyorum. Güzel bir ses alıyorum. Dışarıdaki sesleri de minimize, yani minimum alıyorum ki yükseltirseniz sesi hiç ses dışarıdan gelmiyor. Peki kulağımı ağrıtıyor mu? Hayır. Kulağıma, küçük kulak, bendeki kulak çok büyük değil. Kulağıma rahatça oturuyor ve sıkıntı yapmıyor. Şu kafa gördüğünüz gibi bakın sağ sol yapıyor dostlar. Ve şu kısım gördüğünüz gibi ayar kısmı, kafanıza göre bir ayar yapabiliyorsunuz. Peki eksisi ne olabilir? Sıcak havada. Klimanız da açık olsa kulakları terletiyor mu? Evet, maalesef terletiyor. Peki ter bu materyali, deriye benzeyen materyali mahvedebilir mi? Gerçek deri değilse mahvedebilir, bilginiz olsun. Terlerse kulaklarınız ve kulaklığınız mümkünse bir ne yapın? Islak mendil değil, normal havlu peçeteyle o nemi buradan teri alın. Gelelim performansa. Başta belirttik değil mi? Stüdyo monitör kulaklığı diye. Cep telefonuna taktınız. Düşük ses alıyorsunuz belki ama kaliteli ses alıyorsunuz. Middle'ları çok güzel. Bass, tiz çok güzel. Ama arkadaşlar kiminiz diyecek ki abi ben çok bas seviyorum ya böyle gümbüdü gümbüdü. Hayır, gümbüdü gümbüdü yok. Telefonda alamıyoruz. Tizler tıs tık tıs tık Twitter koyalım falan. Yok abi, arabadakini alamazsın. Ama sen bunu birazdan göstereceğim. Benim Audigy'ye tak. sekiz D, on altı D bir tane müzik aç ve dinle. O zevki, o keyfi yaşa arkadaşım. Ben sana bu kadar söylüyorum. Bilgisayarda ses güzel, notebook'ta ses güzel. Audigy'de çok daha güzel ki siz bunu mixer'a takarsanız hakikaten kaliteli bir mixer'sa da ne yapacaksınız? Mükemmel bir ses alacaksınız. Bakın ses kartımı size gösteriyorum. Biraz dağınık, kusura bakmayın.
Bu ses kartıyla Audigy, gördüğünüz gibi aldığım ses benim dostlar mükemmel. Onu belirtmiş olayım.